Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün biz bununla challenge yapacağız. Taş, kağıt, makas yapacağız. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım.
Hı hı.
Yani hadi bakalım buna başlayalım. Gözlüğü nerede? Alalım, aksesuarları nerede? Nerede? İşte bakın. İşte bu aksesuarları aldım arkadaşlar. Yani havalığımız geliyor. Havalığımız, havalığımız. Bakar mısınız? Yani güzel oluyor. Ya bir dersimizi yapıyoruz. Bir sesi oluyor. Bakar mısınız havalığına? Sosyal ya bebeğe. Havalığına bakın. Bakar mısınız ya? Güzel oldu. Çalışma güzel. Ve sonra şurada havalığımız gitti. Kafa. Yani şundan giydirecek. Evet, şurada bir etek var. Onu giydireyim ona. He. Arkadaşlar bitiyor. Son kaldı. Az kaldı arkadaşlar. Zaten bu eteği karaya giydirmekten çok zor oluyorum. Biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi tamam. Böyle şöyle şöyle şöyle. He. Tamam. Olmuyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Oturun şöyle. Ben sizi göstereyim. İşte salonumuz geliyor. Arkadaşlar kamerayı kapatmadım ama YouTube'dan girmeye başladım. Evet, giydirdim. Bakın çok güzel oldu. Ya bir ghost dersimizi yapıyor. <laughs> Anne bir ghost dersimizi yaptırmaz mı ya? İşte karanın kızı geldi. Bu karısı. Şimdi kıbrıs'tan başlayalım. Kıbrıs'ın eteğini giydim. Wow, ne güzel bir elbise giydirdik ya. Ne güzel oldu. Tamam, bunu da takalım.
Arkadaşlar yani bu küpüşe takmaktan çok zor oluyorum. Evet, takabilmiyorum. Arkadaşlar kemerimizi kapatmadık. Yani kamera bu da eşyaları yani <laughs> takamadım. Takamadım. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Olmuyor, olmuyor, olmuyor diyebilirim. Olmadı, olmadı. Arkadaşlar ben kamerayı kapatmadım ama olmadı. Arkadaşlar bunu ben takamadım. Dersimi yaparken yani oynamaktan çok zorlandım. Yani yorulmuştum. Bir tane parka gittik Lina'yla. Ah, boncuklara parka götürmek istedi. Son kaldı. İşte nerede ne nerede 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 nerede? İşte lol bebeğimize yeni bir ayakkabı taktık. Bakar mısın? Ayakkabılarını giymiş. Neden ayakkabıları böyle ya? Hadi bakalım önce bir şey çıkaralım. Kim? Arkadaşlar bu şarşının de lol bebeğimizi takıyoruz. Bunlar kirlenmiş piş piş parlakları arkadaşlar çünkü. Yay. Şimdi bunları giydireceğim. Çok güzel oldu şimdi. Wow, ne güzel oldu arkadaşlar, bakar mısınız? Altın bir ayakkabı.
Zaman servisi bugün Chelsea'ye atardık. Chelsea geldi. Yani Barbie gelecekti. Lol bebek geldi arkadaşlar. Bakar mısınız? Karagöz. Au. <laughs> Giydirmedim arkadaşlar. Yani giydirdik. Evet, giydik arkadaşlar. Şimdi çıkaralım. Elbisemizi giyeceğiz çünkü. Hadi elbisemizi giyelim. Arkadaşlar giydirmiş. Hayır.